Sabah erkenden çıkıp gitti. Telefonlarımı da açmıyor. Sürprizleri hiç sevmem ve...
Ama ben çok severim. Benimle gel.
Ne yapıyorsun Aaliya?
Otursana. Gözlerini kapat.
Ama...
Bana Zain'in kraliçesi diyorsun. O zaman niye emirlerim uygulanmıyor? Hadi gözlerini kapat.
Bak Aaliya, zaten sinirliyim, bir de şimdi sen çıkma.
Sinirli olduğunu biliyorum. Ama karın senin sinirini geçirmeyi de çok iyi bilir Zain. Şimdi kalk, hadi.
Tamam ama nereye? Nereye? Nereye?
Bana güveniyorsun, değil mi? O zaman sana dediğimi yapacaksın. Benimle gel. Bekle.
Neden beni parka getirdin?
Buraya birlikte bir şey ekelim. Seninle ikimiz.
Bitki mi?
Dayımın küçük cennetinde sevgimizin ufak bir ifadesi olsun. Hadi. Onu sulayacağız. Büyüteceğiz. Tıpkı ilişkimiz gibi o da kök salacak. Ve sonra bir gün ağaç olacak. Kökleri o kadar, o kadar güçlü olacak ki kasırga bile onu söküp alamayacak. Bir gün ihtiyarladığımızda buraya gelip gölgesinde dinleneceğiz.
Sevgimiz o zaman bile hala böyle güçlü olacak.
Peki adını ne koyacağımızı biliyor musun? Adı Zain ve Alya'nın ağacı olacak.
Artık kendi ağacımızı diktik. Peki sen sabah nereye gittin?
Söyle bakalım, sen sürprizi beğendin mi?
Çok güzeldi.
O zaman biraz beklemen gerekecek. Çünkü bir sonraki sürpriz bundan çok daha büyük.
Zeyn'in kraliçesi. Artık daha fazla bekleyemem.
Lütfen biraz sabırlı ol. Hayal kırıklığına uğramazsın. Bundan eminim.